Ne demiş atalarımız? Karga aç kalırsa yuvadaki yavruları bile yer. Hükümet Suudlardan bir şey elde edemedi ki şirketlere bir anlamda saldırı başlattı. Bankalardan ucuz kredi mi istiyorsunuz? Dövizlerinizi satın diyor hükümet. Hükümet ilk etapta şirketlerin hesaplarındaki döviz varlıklarına göz dikti. Yakında bu gidişle sıra vatandaşa da gelebilir. Az bekleyelim bakalım. Gelinen nokta itibariyle hükümet elinde döviz olan şirketi kredini kesiyorum diyerek döviz satmaya zorluyor. E, açıkça şunu söylüyor iktidar. Ben çaktırmadan bugüne kadar dövizleri sata sata bitirdim. Rezerv falan kalmadı. Artık bu saatten sonra satacak, atacak kurşunum da kalmadı. Ama şirketlerin kasalarında biraz döviz var ya, artık diyor ki biraz da onlar satsın. Yani bir anlamda üstü örtülü sermaye kontrolleri başladı demektir. Şirketlere önce ihracattan kazandıkları dövizlerin yüzde yirmi beşini, daha sonra yüzde kırkını Merkez Bankası'na satacaksın dediler. Ne yetmedi. Bu sene vadesi gelen dış borç ile ana para ve faizleri ödeyememe riski ortaya çıkınca şimdi de şirketlere bankalardaki dövizlerinizin tamamını bana vereceksin deniyor. Yani şirketlere bir anlamda paranızı yurt dışına götürün, kaçırın diyorlar. Eskiden bir dönem hayali ihracat vardı. Devletten K D V koparmak için. Bundan sonra hayali ithalat olur. Hayali ithalat patlar. Neden? Yurt dışına döviz kaçırmak için. Vallahi biz bu filmi daha önce seyrettik. Böyle zorlayıcı yöntemler yetmişlerde ekonomiyi uçuruma yuvarladı. Hatırlayan hatırlar. Peki ne olmuştu? Firmalar sermayelerini dışarı kaçırmak için danışıklı ithalat faturalarıyla ithalatları şişirmişti. Böylece Türkiye'den yerli sermaye de kaçmıştı. Olay bir anlamda dediğim gibi biraz önce sermaye kontrolünü başlandığını işaret ediyor. Yavaş yavaş. İşin bir başka yönü. Daha başlangıçta şirketlere bu fırsatı vermemeliydi hükümet. Yani yüzde yetmiş beş enflasyon olan ülkede yüzde yirmi ile kredi kullanırsan bu yüzde yirmi krediyle e, alınan e, döviz, e, döviz kasalara gider, banka hesaplarına gider, yastık altına gider.
Şimdi bir de e, olaya olumlu yönden bakanlara, onlar ne düşünüyor bir de ona bakalım. Daha doğrusu yandaş ne diyor? Kasasında milyon dolar var. Ucuz ucuz diye Türk, e, Türk parasını kredi kullanıyor. B D D K bu kadar döviz stoklamaya çalışırken T L kredi çekme ihtiyacı olan çeksin diyor. Çekeceksen dövizini boz diyor. Yanlış olan ne var bunda diyor yandaş. Peki gerçekleşen ne? Şirket kasasına o şirketin kasasında o döviz neden var? Milyon dolar büyük şirketler için para değil. Kasalarında döviz olmasa nasıl korunacak ticaretle uğraşanlar? Yani ithalatını nasıl yapılacak? Tüm ithalatçılar ithalat için bankaların önünde döviz için kuyruk mu bekleyecek? Banka işine gelene yandaş yalakaya verecek dövizi. Öyle mi? De bu da bir yol. Dövizleri B D D K'ya teslim ettin. Dövizsiz ithalat nasıl olacak? Nasıl yapılacak? Bu kadar oynak kurda dövizsiz ürünün fiyatlama olanağı var mı? İthalat yapacaksın. Bağlantı kurdun. Peki B D D K'dan dövizi kaça, ne kadar zamanda, ne kadar sürede alacaksın? Ya da alabilecek misin? Yani izne tabi ithalat dönemi. Türkiye bugün yurt içinde üretilen en basit maddeyi dahi yurt dışından ithal, ithal eder hale geldi. Adam bir ofis, bir bilgisayar, bir büro açmış. Oturmuş bilgisayarın başına hangi ürün dünyanın neresinde daha ucuz ithal edip iç piyasada satıyor. Bugünden sonra bu tür ürünler bir anlamda devletin iznine tabi olmuş oluyor. İthalat için gerekli döviz Merkez Bankası'nda, çünkü T L karşılığı sana dışarıdan toplinle bile satmazlar. Yani Merkez Bankası döviz verirse ithalat gerçekleşecek. Yani dış ticaretteki cari açığın dengelenmesi açısından baktığımızda ise olumlu bir karar gibi görülebilir. B D D K'nın aldığı bu karar yüzde yetmişin üzerinde bir enflasyon varken kasasında döviz tutan şirketlere enflasyonun altında bir rakam ile kredi vermiyorum demek şeklinde de yorumlanabilir. Bir anlamda N A S da hükmünü yeter, yitirdi artık. Yani e, faizleri ben e, yüzde on yedi, on dörtte tutuyorum ama vermiyorum diyor.
Sonuç ne olur? Veya da kabahat kimin? İş bilmeyen hükümetin. Bundan sonra dolarlar artık yastık altına. Çünkü vatandaşı da ürküten bir karardır bu. Şirketlerden ise imkan ve fırsat bulan inanın yurt dışına kaçar. Asıl tehlikeli olan bu tür uygulamaların yarın kendisine de bir şekilde uygulanabileceğini düşünen tasarruf sahiplerinin bankalardaki dövizleri yastık altına transfer etmeye başlamasıyla oluşur ki ip kopar. Vallahi biz bu filmi daha önce gördük. İktidar mermiye kafa atıyor. Çıplak kral intihar ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.